Petroturk T V'den herkese merhaba. Ben Eylül Şahin. Sektörün gündemini belirleyen haberlerle karşınızdayız. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar, Birleşik Arap Emirlikleri Yatırım Bakanı Muhammed Hasan Es-Süveydi ile bir araya geldi. Bakan Bayraktar görüşme ile ilgili geçen yıl iki ülke arasında imzalanan enerji anlaşmalarının somutlaştırılmasına yönelik izlenecek yol haritasını ele aldıklarını ve enerji alanında yeni projelerle ilişkileri güçlendirecek, birlikte bölgesel işbirliğini daha da ileriye taşıyacaklarını ifade etti. iki bin yirmi dört yılı yatırım programı resmi gazetede yayımlandı. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar, programda yer alan enerji ve maden yatırımları ile ilgili bir değerlendirmede bulundu. Bayraktar, iki bin yirmi dört yılında enerji ve madencilik sektörüne toplam yüz seksen bir virgül yedi milyar lira kamu yatırımı yapacaklarını aktardı. PETFORM yirmi dördüncü Olağan Genel Kurul toplantısını Ankara'da gerçekleştirdi. Yeni yönetim kurulunun belirlendiği toplantıda Egegaz Kurumsal İlişkiler Direktörü Aziz Camcı PETFORM Başkanlığı'na seçildi. Uluslararası Enerji Ajansı Başkanı Fatih Birol, İsviçre'nin Davos kasabasında düzenlenen Dünya Ekonomik Forumu sırasında dünya enerji piyasasındaki gelişmelere ilişkin soruları yanıtladı. Birol, jeopolitik gerilimlerin tırmanmaması halinde bu yıl küresel petrol ve gaz piyasalarında fiyatların makul seyretmesini beklediğini belirtti. Haftanın gelişmelerinden başlıkları aktardık. Yeni gelişmelerle buluşuncaya dek hoşça kalın.